İnsanların en hayırlıları. Birisi Peygambere sallallahu aleyhi ve sellem, insanların en hayırlısı kimdir diye sordu. Buyurdu ki, ümmetimin en hayırlısı benim çağımda yaşayanlar, sonra onları takip edenler, sonra onları takip edenlerdir. Müslim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İnsanlar üzerine bir zaman gelir, bir grup insan savaşır ve onlara, aranızda Resulullah'a sahabelik eden kimse var mı denilir. Onlar da evet derler. Bunun üzerine kendilerine fetih müyesser kılınır. Sonra insanlar üzerine bir zaman gelir, insanlardan bir grup savaşır ve kendilerine, İçinizde Resulullah'ın ashabına sahabelik eden var mı denilir. Evet derler. Yine kendilerine fetih müyesser kılınır. Sonra insanlar üzerine bir zaman gelir, insanlardan bir grup savaşır ve kendilerine, İçinizde Resulullah'ın ashabına sahabelik edenlere sahabelik eden kimse var mı denilir. Onlar da evet derler, bu sebeple kendilerine fetih müyesser kılınır. Buhari. Ebu Bürde radıyallahu anh dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber akşam namazını kıldık. Sonra oturalım da onunla beraber yatsıyı da kılalım dedik ve oturduk. Derken yanımıza çıktı ve siz hala burada mısınız dedi. Biz şu cevabı verdik. Ey Allah'ın Resulü! Seninle birlikte akşam namazını kıldık. Sonra oturalım da seninle birlikte yatsıyı da kılalım dedik. İyi ettiniz ve isabet ettiniz buyurdu. Ardından başını semaya kaldırdı. Çokça başını semaya kaldırdı ve yıldızlar semanın güvencesidir. Yıldızlar gidince semaya vaat olunan gelir. Ben ashabım için bir güvenceyim. Ben gidince ashabıma vaat olunanlar gelir. Ashabım da ümmetim için bir güvencedir. Ashabım gidince ümmetime vaat olunan şeyler gelir buyurdu. Müslim, İbn Hacer el-Askalani, El-İsabe, Seçkin Sahabeler, sayfa 15-16, 23 Mayıs Mevlana Takvimi.